Merhaba.
Şu an çekiyorum ha.
Şu anda çekiyor.
Neyse arkadaşlar, yeni öğrencilerden biriyle Boğaziçi'nden ilk videoyu çekiyoruz. Peteğe doğru yürüyelim mi? Sen ne okuyorsun?
Dil bilim okuyorum.
Ha, ne güzel. Ee, evet, şey İngiliz dil bilimi diye geçiyor. Linguistics mi diyelim? Ha, linguistics.
Linguistics, İngiliz dil bilimi değil. Doğrudan
Ha, eğitimin kendisi İngiliz yani.
eğitim kendisi İngilizce, evet.
Ha, ne zaman girdin? Geçen sene mi?
Bu sene girdim. Hazırlığı atladım abi.
Ha. Ha ha, anladım. Bu sene kazandın. iki bin on dört girişlisin.
Evet. Evet.
Evet ya. Vallahi ben de bugün gündüz buradaydım ama telefonlar benim haşattı.
Hı hı.
Hatta kullanılmış iPhone'lar da işe yaramadı. O yüzden ilk kez Gloria'ya bıraktım çoğu şeyi de. Buraya sırf video, şu petekten bir video çekmek istedim. Teşekkür ederim, sana başarılar dilerim. İyi günler, hoşça kal.
Rica ederim. Çok seviyorum abi seni. Sana çok saygı duyuyorum.
Ha, sağ ol, sağ ol, çok teşekkürler. Liseyi nerede okumuştunuz?
Niğde'de okudum ben. Niğde'den geliyorum.
Ha, Niğde Fen Lisesi falan mı? Yok, siz sosyal bilimler.
Niğde Fen Lisesi değil. Yok, Anadolu Lisesi mezunuyum ama Fen Lisesi'ndeydim önceden.
Ha, ni ha, ha anladım, okul değiştirdin.
Abi benim size birkaç sorum var.
Tamam, gel sor istiyorsan. Ben de merak ettim ne kadar dayanacak ama sor bakalım hadi. Petek. Petekten ne göreceğiz ki? Bir şey görünüyor mu? Abi ha, neyse neyse manzarayı şimdilik unutalım. Gel biraz ışığa gelelim. Kediler kediler. <laughs> Abi bu okulun en iyi kedisi olabilir şu ya. Tamam, dinliyorum soruyu.
Abi sence dil bilimi bir formal bilim olarak tanımlayabilir miyiz? Dil bilimin, evet, öyle tanımlayabilir miyiz sence?
Ha, formal formal science. Ha, dil bilimi bilim midir? Soru o mu yani?
Evet. Yani formal bilim midir?
Vallahi bu, bu video başlığı olabilir ya. Dil bilimi bilim midir? Ya bilimdir tabii ki de sosyal bilimin bir alt koludur bence sosyolojinin.
Ben formal bilim olduğunu düşünüyorum.
Sosyolojinin alt koludur. Öyle mi?
Evet ama bunun temellendirmesi konusunda eksiğim henüz.
Ha, evet.
Şimdilik çok da söyleyebileceğim bir şey yok.
Popüler ama dil bilimi yakın zamanlarda.
Evet, gerçekten popülerleşti. Yapay zeka ile bağlantısı olsun, doğal dil işleme gibi unsurlar.
Evet evet. Ya sence ben kaç dil biliyorum toplam?
Çince, Çince'ye çalışıyordunuz en son. Ben sizi YouTube'da takip ediyordum.
Ya vallahi Çince'yi saymıyorum çünkü Çince, birisi sana Çince soru sorsa muhtemelen işin içinden çıkamazsın. Pin, bu telaffuzu sıkıntılı ya Çince'nin.
Evet, notasyonlar çok önemli.
Normalde Boğaziçi'nde Çince öğretmiyorlardı. Yeni başlamış ya. Burada Japonca vardı.
Evet, Kafkas dillerini öğretiyorlar şu anda. Ben Abhazca alıyorum.
Öyle mi? Wow.
Esperanto'yu e, sevmediğinizi biliyorum. Esperanto'da bir gelecek görmediğinizi hatırlıyorum. O konuda bir demeç vermiştin abi.
Ya sevmemek değil de <laughs> yok ya, Esperanto'yla bir problem yok ama yani normalde yedi bine yakın dil var. Doğal dil.
Hı hı.
Bunlar bir şekilde rafa kaldırılıp da özellikle hani makina dili üretilmesi bana biraz garip geldi ya.
Peki sence dillerin sayısının azalmasının bizlere ne gibi etkisi oluyor abi?
Ha, ne gibi etkisi oluyor? Bu biraz ayrıntı olacak da hızlıca bir şey deneyelim. Dur.